Baba ya biz para bulabilecek miyiz ya? Benim şuradaki kredi şeyim de vardı. Kredi şeyi vardı ya. Oradaki banka şeyi vardı ya baba. Buradaki kredi.
Evet.
Bir de bomba filan, o bomba. Bir dakika, arkadaşım oluyor. Bir konuşmam gereken. Baba sen bir gider misin?
Ya da öyle.
Nasılsın kanka? İyiyim ya. Seni evime çağırıyorum. Nasıl bir ev ticaret etmek istersiniz? 500. Ay 100. 100 TL mi? Onu biz nereden bulalım? Ve tamam, kredi de olur. Yapı kredi de olur filan, bir şey de olabilir. Ama en azından bir kredi filan olsun. Tamam. Buyur. Hoş gel. Tamam. Bay bay. Baba baba.
Kardeşimle
Baba 100 TL ama bunlardan alabilirmişiz. Yani ev filan alabilirmişiz baba.
Oğlum o zaman ne bekliyoruz?
Hadi gidelim. Arabada alırsak paramız biter ama bunda. O yüzden ev mi araba mı?
Bence araba. Ay ev.
Hadi o zaman koşalım. Buralara bir şey gelmiş. Arkadaşım burada mı? Oo, buralar nere? Çok güzelmiş.
Oğlum, oğlum neredesin?
Buralar çok güzelmiş.
Neredesin oğlum?
Baba seni arıyorum. Baba ben trendeyim, ben gidiyorum.
Ya, tren mi?
Evet.
Merhabalar, size bu özel arabayı verebilir miyim? Ama bu araba bozuk.
Babamı özledim. Hala trendeyim. Böyle bir şey yaşanamaz. Buradan çıkacak mıyım ya da geri mi dönecek miyim?
Tamam.
Bunu çaresini bilmiyorum. Ha, buradan hemen çıkmam lazım. Nerede bu kapı? Nerede bu kapı? Alo, ben çıkmak istiyorum. Babamı da getireceğim.
Ya buraya mı ışınlandık biz ya? Baba neredesin sen? Seni bulmaya çalışacağım. Polis yerindeyim. Sıkıntımız yok. İşler hala doydu. Babamı bulacağım. Onsuz yaşayamam. Babamı arıyorum.
Oğlum.
Baba ben birazdan gelirim.
Tamam.
Beni sakın bekletme.
Tamam.
Ya da aksilik falan olursa ondan da bir şey olmaz. Ama seni bulacağım. İşim çok zor. Beni bulsana.
Acaba nerede?
Hadi bay bay. Onu bulacağım. Onsuz yaşayamam. Onu bulmam lazım. Hadi onu bulmam lazım. Hadi tüm gücümle. Tüm gücümle. Haydi. Hadi. Koşmam lazım. Koşuyoruz. Trene gitmeyeceğim. Sadece bu kıyafetler beni kurtarır. Geldim gibi. Yine mi aynı yer? Babama niye göremiyorum? Babam yukarı çıkmıştır, hemen bakabildim. Her yere arıyorum ama yok. Nerede bu, nerede? Aradım ama bulamadım. Burası da değil. Orası da değil. Artık son arama. Bunu bulamazsam artık kendime ev bulmak lazım. Babamı tekrar arayayım. Dırınırın, dırınırın, dırınırın.
Efendim oğlum.
Baba neredesin? Bir saattir hep yoruldum. Neredesin?
Oğlum. Neredesin?
Sen neredesin? Evi göster.
Evet oğlum, ben senin yerini biliyorum.
Ev kaç? Tamam, bay bay.
Neredesin oğlum?
Artık son çare, bulmam lazım onu artık. Onu bulamazsam işim berbat gelecek.
Oğlum. Neredesin?
Neredesin? Hayır. Oradaki araba kimin? O olabilir mi? Bakayım.
Oğlum.
Gördüm seni.
Oğlum.
Nerede? Evin nerede?
Dur hemen bir ev alayım.
Ben alabilir miyim evi?
En güzel hangisi aldım. Ve aldım.
Ben de yedek ev alacağım.
Oğlum çok güzel bir evimiz oldu.
Bence bunu al.
Oo. O zaman hadi gel bu bizim evimiz olsun.
Evet bence. Bir dakika. Uy. Bir dur.
Kapıları kapat.
Baba bir durur musun?
Oğlum çok güzel yer var burada.
Aa, seni yanlışlıkla oyuncu evden yasakladı filan yaptım. Bir dakika.
Her yeri kilitli. Oğlum kapıları kilitli.
Kilitledim. Buradan nasıl çıkacağız?
Hallederim ben. Ama burası galiba denizaltı.
Evet. Buradan çıkamayız ki.
Oo, ama denizaltının çok değişik yerleri var. Bakın.
Filan çıkamayız ama gereği kalmıyor. Buradan artık seyredebiliyoruz. Çok güzel. Çok güzel bir mekan. Aşağı bir baksam oralarda güzel. Buralarda güzel. Şimdi ben burada tuvaletimi yapayım. Ay. Kaka yaptım ya. Ay.
Baba neredesin?
Buradayım oğlum.
Yukarıda mısın?
Evet.
Buradan nasıl çıkacağız biz?
Çok karışık bir ev. Evet. Oğlum kapı açık.
Aa, kapı açıkmış. Kapatayım, ben geliyorum. Gelemiyorum, kapı kapalı. Baba sen gel ama kapıyı kapat.
Tamam.
Kapıyı kapatmayı unutma.
Kapattım.
Ya. Aa, kapıyı kapatamıyorum. Yangınlar var. Yangınlar var. Aa, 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 kapılar kapalı.
Oğlum ne yapıyor?
Hiçbir şey alamıyorum.
İnşallah zombi sindromunu yakalamamıştık. Zombi mi acaba? Çok merak ettim. Bir baksana. Ama ya zombi ise?
Ne oluyor?
Zombi galiba.
Birisi beni bağlıyor.
Ne oluyor? Oğlum galiba zombi olacak. Zombi olma.
Oğlunuz 5 saniye içinde bayılacaktır.
Galiba.
Son 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hayır. Ama zombi olacak artık. Başka bir çare yok. Haberlerde böyle görmüştüm eskiden. Zombi olacak olamaz. Kaçmam lazım yoksa beni de zombi yapacak. Oluyor.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Aa!
Benden kaçamazsın. Gel buraya. Neredesin? Neredesin?
Kaykayı buldum.
Neredesin kaykay?
Bu kaykayı buldum.
Bu babamın sesi değil mi? Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aa!
Ve zombi yıllar sonra artık üzülüyor ve kendisini mutsuz hissediyordu.
Ah, bayılmış. Oğlum.
Ne oldu? Ses duyunca seni gördüm. Ben iyiyim.
Oğlum iyi misin?
Evet, mutluyum. Artık böyle hikayelerde zengin olduk, tamam mı? Bu final bölümümüzdü.
Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle serilerin devamı için like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tuğrul, ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz. Abone oluyoruz. Like oluyoruz. Like atıyoruz. İstersek de yorum yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunları yaparsanız bizi mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Ve bye bye.